Biz enayi miyiz Sayın Hakan? Enayi miyiz biz evde evde oturuyoruz, günlerdir sokağa çıkmıyoruz, karantinaya aldık kendimizi. Ben sokakta gezenleri protesto etmek amacıyla yarın herkesi Bandırma Meydanı'na saat birde bekliyorum. Sokakta gezenleri protesto edeceğiz. Saat birde Bandırma Meydanı'nda. Herkesi bekliyor. Bu ne ya? Enayi miyiz biz ya? Enayi miyiz biz ya?
Kesinlikle.
Enayi miyiz?
Geliyor.
Çok teşekkürler,
Evet.
Allah Allah.
harikasınız.
Evet, biz de e, bu konu hakkında tabii ki e, tedbirlerimizi aldık. Şu an koronavirüsle e, keskin bir mücadele içindeyiz. Ve biz de yarın tüm Ankaralıları saat birde Sincan Meydanı'na bekliyoruz.
Evet, evet, evet. Katılıyorum. Burası önemli. Burası çok önemli.
Ne kadar kalabalık olursak o kadar çok iyi olur. Ne kadar çok toplanırsak sesimizi duyurmuş oluruz.
Tabii, tabii. Haklısın, haklısın.
Lütfen bu sokağa çıkanları protesto etmek için yarın sizleri saat birde Sincan Meydanı'na bekliyoruz. Orada çok güzel bir protesto eylemi yapalım. Hep birlikte olalım.